Selamünaleyküm arkadaşlar. Kümes kanalından hepinize merhaba. Neredeyiz? İstanbul Tuzla Aydınlı Tavuk Pazarı'nda. Aynı zamanda Büyükbaş Küçükbaş Pazarı da burası. Bizim ilgi alanımız tavuk olduğu için tavukları çekiyoruz. Hava soğuk. Katılım az pazarda. Biz elimizden geldiği kadar olan hayvanları çekelim, fiyatları alalım, telefon numaralarını alalım. Videoların devamı için kanalıma abone olursanız, videolara beğeni yapıp yorum yaparsanız sevinirim. Hadi videoya geçelim. Herkese iyi seyirler. Selamünaleyküm, hayırlı işler.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Başkanım ne getirdin bu hafta?
Ligorin var, lokma şey var. Lokma.
Ligorinle lohman getirmişsin. Üşütmüşün biraz hayvanlara. Üşütmüşün.
Üşüyorlar abi, hava soğuk. Sen de bak.
<laughs> Aynen aynen.
Sen üşüyorsan hayvan hayvan üşüyor.
Kaç aylık bunlar?
Bunlar 5-6 aylık, 5 aylık.
Fiyatları ne?
350.
350. 5 aylık desen 1,5 ayı var yumurtaya.
1 ay.
1 ay.
17 haftalık.
17 haftalık. Başka ne getirdin? Kazların var.
Geliyorum ben.
Kazlara ne diyorsun?
Kazlar 2,5.
Kaç kilo geliyor?
5 kilo geliyor.
Ne geçiyor bunlar? Yerli kaz mı? Yerli kaz değil mi? Dişi erkek?
Dişi erkek mevcut. Abi erkek herhalde.
Ördekler ne kadar?
Ördekler 750.
Erkek dişi?
İkisi de erkek onlar.
İkisi de erkek. Bu hafta ördek, kaz, hindi.
Hindiler yumurtluyor. Sana yumurta getireceğim, söz verdim. 10 tane yumurta ayarlayacağım.
Eyvallah, sağ ol. Yani şey yapma yani bizi. <laughs> Allah razı olsun.
Hatta bugün getirecektim. Sabahtan aceleye geldi, ne oldu bilmiyorum.
Hindiler ne kadar?
2,5.
Kaç kilo geliyor?
7 kilo, 8 kilo gelenler var.
Dişi mi hepsi bunların? Dişi değil mi? Maşallah iri. Şey, bunlardan mı üretiyorsun bu senede?
Ben biliyorsun, ben bakarım yani. Bunları üreteceğim.
He, güzel hayvanlar ya. Etli butlu. Abi bu kadar senin herhalde. Sen de dediğimiz gibi hindi, ördek, kaz, köy tavuğu, civciv hepsi.
Bu ay başı Allah izin verirse makineyi çalıştıracağız Allah.
Hepsi olacak inşallah. Sen numaranı paylaş yine abi.
0532 343 66 65.
Abi hayır.
Gebze Molla Fenari.
Gebze Molla Fenari.
Her şey civciv bulunur bende.
Abicim hayırlı işlerin olsun. Kolay gelsin.
Hadi abi sağ ol sen de.
Selamünaleyküm, hayırlı işler.
Sağ olasın, hoş geldin abi.
Müdürüm.
Mustafa abinin tezgahının şeyi. Mustafa abinin tezgahı.
Burası da Mustafa abi.
Mustafa abinin burası.
Aa, senin mi burası? Ben farkında değilim ya. Köyler de var burada, horozlar var. Bunlara ne diyorsun?
800, 900, 1000.
Öyle değişiyor değil mi? İspençler var. 3,5, 2+1. Arkadaşlar Mustafa abiden ulaşabilirsiniz bu tezgah içinde. Abi hayırlı işlerin olsun. Kolay gelsin. Toptan verdin, soğuğu yemeyeyim dedin yani. <laughs> Amerikanlar var. 1+1 hayvanlar ıslanmış. Güzel bir Hint var. Böyle. Efendim? YouTube. Senin mi Hint?
Yok.
Ha, arkadaşın. Hayırlı işler olsun.
Resim baktım sana. Resim çektim.
Ya ben veriyorum oraya 1000 liraya adam alıyor.
Bir dakika abi, adın abi.
Selamünaleyküm. Adnan abi bunlar senin mi yoksa?
He, horozları ben getirdim.
Kaç para ödüyorsun onları?
1000 liraya vereceğim.
1000 liraya tanesini.
Ya ben Adapazarı'nda 1000 liraya kendim aldım bunları. İçeri girgen para, benzin. Tavuklarını evde bıraktım. Çok ötüyor bunlar.
Değil mi? Çok ötüyor. Şeyler, tavuklar kimin?
Tavuklar Mustafa'nın.
Mustafa geçen hafta tezgahın başında yoktu. Bu hafta da yok. Çocuk var herhalde. Mustafa'dan fiyat alamıyoruz. Deniz Hint soruyorlardı beyaz ama.
Bak bak buna bir de daha yavru ha.
Belli ediyor kendini abi. Hayırlı işler. Arkadaşlar hava yağışlı gözüküyordu dünden. Pazar biraz durgun. Alanı şöyle çekelim çıkalım şöyle.
Soğukta zaten 150 lira ver götür.
Kazlar gelmiş. Hocam hayırlı işler. Kazlar ne kadar?
2250 lira bir tane bakalım.
Verdin. Abi hayırlı olsun. Alan satan hayrını görsün.
Değil mi? O ayrı ama o normal. Bu ya.
Tezgahın başı kalabalık, fazla da yanaşamıyoruz. Horozlar 500-800 arası değişiyor pazarda, bilgi vereyim. Ördekler 500-700, Pekinler. Amerikan fısfıslar 1000 liraya kadar çıkıyor arkadaşlar. Yani pazarın şu halini görünce, hayvanların ıslak halini görünce video çekmek istemedim ama şöyle göstereyim. İspençler çifti 1500 lira buradakiler. Allah'tan sadece ördeklerde ıslaklık var. Ördek hayvanda dayanıklı. Diğer hayvanlarda fazla ıslaklık yok. Şimdi getirmiş bu arkadaşımız sadece.
Hayvan yumurtlar mı? Yumurtaya gelmiş hayvan.
Selamünaleyküm hacım. Kolay gelsin, hayırlı işler. Ne kadar indiler?
Erkekler 2,5, dişiler 2 lira.
Erkekler?
2,5, 8 lira 10 kilo. Dişiler de abi 2 lira tanesi. Bunlar da 6 kilo geliyor.
Yumurtadalar.
Sen bunu bağla. Bilmiyorum abi, yeni aldım için.
Ya dışarıdan aldın, senin kendi hayvanın değil.
Yerimiz Gebze Beylikbağı. Gebze Beylikbağı'ndayız abi. 534 377 80 88'den bize ulaşabilirler abi.
İsim ne?
Elimizde 200 tane hindi vardır yani.
200 tane hindi var. İsim neydi? Muhittin, ismini de paylaş. Hayırlı işlerin olsun, kolay gelsin. Şöyle devam edelim video arkadaşlar. Olan hayvanları çekeyim. Hayvanına değer veren insanlar da böyle koruma altına almış. Bir iki tezgahta ördeklerde sadece ıslaklık vardı. Onun dışında bir şey yok. Hindi için Muhittin arkadaşımıza ulaşabilirsiniz. Fikret abi hayırlı işler. Ne var? Burada astroloplar var. Bu Hint mi Hint kırması mıydı bu az önceki?
Hint.
Hint. Ne kadar abi astroloplar? Ben az önce fiyat duyduydum herhalde.
450 lira.
450 lira bunlar. Abi spekle sorozun var, ona kadar?
1500.
1500. Tavuğu olsa çok güzel hayvanlar. Kasası da yerinde. Hintler ne kadar abi?
800.
Hindilerim var.
Hindiler var.
Bunlar ne kadar abi?
2,5.
2,5. Hava çok soğuk. Vay, video çekerken bile zorlanıyorum. <laughs> Bir ara çekeyim mi çekmeyeyim mi kararsız kaldım video. <laughs> Fikret abi bunların sende civcivi olacak herhalde. Yumurtası var.
Var, yumurta mevcut, civcivsi olacak.
He. Sosoya devam mı?
Devam.
Astrolop.
Devam.
Bunlar için bir numara alalım abi senden.
0534 673 13 20. Tuzla.
Tuzla'dan ulaşabilirsiniz. Pazarda her zaman, her cumartesi pazarda tezgahımız var. Hayırlı işler abi sana. Bu horozlar senindir. Bitiremedin şu mavicilere.
Ben buna kendime bırakmıştım. Şimdi iki tane daha yetişti diye ben bunları veririm.
Bende de şey var bunun. Black motlet renginde var. 5 tane horoz var. Üçünü ya da dördünü vereceğim. Yani güzel hayvanlar. Yumurtaya da başladı bende. 3 tavuk çıktı, 5 horoz çıktı. Çok fazla çıktı. Bunlara ne istiyorsun? Tane 2,5. Güzel maşallah. Yani hayvanın formu yerinde. Ya sakalı her şey yerinde. Yetiştirdin. Telefon numaranı?
08 375 85 90.
Teşekkürler, hayırlı işler. Bu arkadaş üşümüş herhalde belli. Hint var arkadaşta. Gugullü beyaz tavuğum var. Pardon horozum var. Gugullü beyaz horoz ne kadar? Bu horoz Hint.
800 lira. Takım 4000 lira.
Takım 4000. Tavşan.
300 TL.
Tavşan 300 TL. Sütten kesilmiş, yeme düşmüş. Telefon numarası?
531 080
Horoz bozdu.
531 080 60 18.
Yer neredeydi?
Kurtköy Şehri.
Şeyli'den ulaşabilirsin. Hayırlı işler, kolay gelsin. Ne var ne var? Pazarda neler var? Pazarda çok bir şey yok bu hafta. Yine biz elimizden geldiği kadar, dilimizin döndüğü kadar çekiyoruz. Amerikan fısfıslar dediğim gibi 700'den 1000 liraya kadar, Pekinler 500-700 lira arası değişiyor. Tezgahın sahibi pek şeye yanaşmıyor. Elinde ne vardı? Bir tane astroloba benzer bir horozu vardı. 1200 lira dedi ona da. Pazarın durumu. Bileklikleri var elinde. Bileklik veya büyüklüğü getirmişti bu arkadaş. Pekinler var. Kazlar var. Eren, kazlara ne diyorsunuz Eren? Eren duymuyor beni arkadaşlar. Eren'den fiyat bilgisi alamıyoruz. Şöyle videoyu şurada sonlandıracağız herhalde arkadaşlar. Başka da bir şey yok pazarda. Şöyle çekelim. Ne var? Bileklikler var. Ataks. Pardon, bileklikler var. Lohman yarkalar var. İşte yarka. Şu anda 350 bandında gidiyor zannedersem. Pazar hava soğuk. Esnafın çoğu da hayvan bulamamaktan şikayetçi. Olan hayvanları olduğu gibi çektim. Elimizden geldiği, dilimizin döndüğü kadar anlattık arkadaşlar. Pazarın yeri İstanbul, Tuzla Aydınlı'da her cumartesi kuruluyor. Videoların devamı için kanalıma destek olmak için abone olup yorum yapıp beğeni atarsanız sevinirim. Herkese iyi seyirler. Bi Kümes Sait Ünal, İstanbul Tuzla Aydınlı Tavuk Pazarı.